Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul Vialand'deyiz.
İyi bayramlar bu arada.
Evet, iyi bayram.
Şimdi Vialand'den sizlerleyiz. İlk minik kaşiflerle başlıyoruz. Sonra da dolu dolu eğlence.
Görüşürüz. Ve Vialand!
Şu an 360'ın önündeyiz. Sırada bekliyoruz. Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım.
Şu an Adalet Kulesi'nde bu uzun şeyde yukarı çıkıyorlar. Ben biraz tırstım, ondan binmek istemedim. Onlar yukarıdayken de size göstereceğim zaten. Vialand çok güzel. Bu arada saçıma da 10 üzerinden puan verin. Bekliyorum. Şu an en yukarı çıktılar. Tam görünmüyor sizin açınızdan ama bekliyoruz, ne zaman düşecekler acaba? Çok heyecanlıdır ama biliyorum korktuklarını.
Değerli misafirlerimiz, Tema Parkımızda belirlenen noktalar dışında sigara içmek yasaktır.
Gittiler şu an. Hadi onlara iyi şanslar. Arkadaşlar şu an Viking'deyiz. Çok korkunç olacak ve çok ıslanacağız. İki tur oluyor. Önce biraz daha yani az yüksekten düşüyoruz. Ondan sonra çok yüksekten düşüyoruz. İkisinde de ıslanacağız. Biz özellikle poşet almadık yanımıza ıslanmak için. <laughs> Arkadaşlar şu an en heyecanlısına nefes kesendeyiz. Çok hızlı bir tren bu. Çok korkuyoruz.
Gerçekten nefes kesiyor.
2-3 kere takla da atıyor, nefesimiz kesilecek.
Bir anda öyle
Şu an aklımız, şu an mosmor olduk. Bitti. Çok heyecanlıydı. Ve şimdi de yemek zamanı.
yemek zamanı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir.
Herkese iyi bayramlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.